Abdülhamid zamanından beri bitmeyen bir kavganın emareleriyle karşı karşıyayız. Evergreen, Dassault, Endonezya'da rafineride olanlar. Günümüzde olanlardan başlayıp tarihi olaylara bakacağımız bir yolculuğa hazır mısınız? Evergreen firmasına ait Ever Given gemisinin Süveyş kanalını kapatması bütün ülkelerin paniklemesine, bir telaş havasının oluşmasına neden olurken, piyasalarda da bunun yansımalarını petrol ve gaz fiyatları üzerinden hepimiz gördük. Her olayda bir hareketlilik, bir dalgalanma oluyor. Bu ülkemizin stabil olmamasından değil, birilerinin sürekli çomak sokmaya çalışmasından oluyor. Biz oyuncuları bilmezsek, oyundan da bir şey anlamayız. Oyuncusunu göremediğimiz oyunu zaten göremeyiz. Zaten onların amacı da oyunlarının görünmeden oynanması. Ama bizim için burada önemli olan, özellikle her birimizin hayatını doğrudan ya da dolaylı olsun etkileyen olaylara geniş bir açıdan bakmak. Komplo teorisyeni diyorlar. Her şeyin altından bir şey çıkarma diyorlar fakat marketten bir şey alacağı zaman fiyatın arttığını görünce de nedenini anlamadan sağa sola saldırıyorlar. Neden oluyor bu? Büyük resmi görememekten. Her birimize büyük görev düşüyor. Ekonomi en önemli silahtır. Ekonomisi iyi olanın eğitimi de savunması da sistemi de iyi olur. Dolayısıyla ekonomiyi ilgilendiren her olay bizim hayatımızın merkezindedir ister istemez. Yukarıda olanlar bizim günlük hayatımızı fazlasıyla etkiliyor. Bugün olmasa da yarın etkiliyor ama bir şekilde etkiliyor. Öncelikle bir kaza oldu. Mart ayının başında yaşanan olay resmiyette kaza ama kimine göre öyle değil. Olivier Dassault 69 yaşındaydı öldüğünde. Babası Serge Dassault, dedesi Marcel Dassault. Şu Yunanistan'a verilen, gündemden düşmek bilmeyen Rafale uçaklarının üreticisi olan Dassault firmasının sahibi. Dede Marcel Dassault 1. Dünya Savaşı'nda uçak teknolojisinde çığır açmıştı. O zamanlar Almanya işbirliği için davet etti. Kabul etmeyince de kamplara yolladı. O zamanlar ismi Marcel Bloch, soyadını da Alman baskısıyla değiştirdi.
Dedenin annesi Naomi Alatini. Sultan Abdülhamid'in Selanik'te 3 yıl ev hapsinde tutulduğu ev Alatinilere aitti. Onların kır eviydi burası. Bu ailenin Yunanistan'da tutulması Rothschild'ler sayesinde oldu. Yunanistan'ı kendi toprakları olarak görüyorlardı. Süveyş Kanalı yapımında ve işletilmesinde Rothschild'ler etkiliydi. Osmanlı'ya büyük bir darbeydi. Burası şimdilik cepte dursun. Şimdi günümüze bir göz atalım. Dassault şirketi sadece uçaklarla ilgilenmiyordu. Bulut sistemini de bağımsız olarak yapmak istiyorlardı. Amerika'nın tekelinden kurtulmak istiyorlardı. Mart ayının başında Olivier Dassault'un ölümünün üstünden 48 saat geçmişken Fransa'da bir yangın çıkıyor. OVH şirketinin büyük bölümü hasar görüyor. Avrupa'nın en büyük bulut hizmet sağlayıcısıyken tam da halka açılacağı sırada bu bilişim şirketi cayır cayır yanıyor. Tesadüf ya da değil demiyorum. Olan bu. Yunan sevici Dassault ailesi Evergreen firmasının havada ortağı. Dassault Aviation ve Evergreen Aviation beraber uçuyor. Bak sen şu işe. Rothschild'ler Süveyş üzerinden dünyanın tepesine mesaj mı veriyordu? Dassault'un ölmesine karşılık mı veriyorlardı? Biraz düşünelim. Belki de tesadüftür. Evergreen firmasının biraz da Süper Ice sayesinde yüzmeye başlaması ve Süveyş kanalını açmasının ardından Endonezya'dan kötü bir haber geliyor. Rafineri patlamış. Yeşil enerji kullanan bir ülke, petrolün yapacağını yağdan elde ediyorlar. Yeşil enerji deyince akla Rothschild'ler geliyor. Yeşil enerji, fosil yakıtta bir numara olan Amerika Birleşik Devletleri için pek iyi haber değil. Ayrıca Endonezya, Dassault'un sadık müşterilerinden. Olivier Dassault'un ölümü hemen ardından Avrupa'nın en büyük bulut hizmeti veren bilişim şirketinin yangınla büyük bölümünün hasar görmesi, Süveyş kanalının trafiğe kapanması ve Endonezya'da rafinerinin patlaması. Ayrı coğrafyaların birbiriyle alakasız gözüken olayları. Olayların perde arkasına bakınca da birbiriyle örtüşen hamleler. Sanki birileri dünyayı almış önüne satranç tahtası gibi biri oradan hamle yapıyor, diğeri başka taraftan karşılık veriyor. Sultan Abdülhamit Han'dan itibaren süregelen bir kavga. Biz oyun dışı kalmış gibi gözüksek de hepimiz işin içindeyiz. O zamanlar o tek başınaydı. Anlaşılamadı belki. Ama çok başarılı bir oyuncuydu. Hamlelerine herkes şaşardı. Hatta siyasi zekasıyla ön plana çıkan, çoğu savaşı başlamadan bitirmiş ve kazanmış bir deha olan Otto von Bismarck, 100 gram aklın 90 gramı Abdülhamit Han'da, 5 gramı bende, 5 gramı da diğer siyasiler ve liderlerdedir diyor. Gerçi Bismarck bunu söylerken de altında 40 tane anlam aramak gerekir. Bismarck daha zekiydi. Avrupa'da düşmanlarını yendi. Birçok dahi hamleyle düşmanlarını yendi diyenleriniz olacak tabii. Fakat unutulmamalıdır ki Abdülhamit Han her şeyin yanında bir de etnik ayaklanmalarla savaşıyordu. Bismarck ise etnik kökenden besleniyordu. Yani dönemin koşulları Bismarck'ın çıkarına işliyordu. Ayrıca tarihçi yazar Profesör Doktor İlber Ortaylı İkinci Abdülhamid'in önemli bir devlet adamı ve diplomasi dehası olduğuna işaret ederek Almanların diplomasiden anlayan tek devlet adamı, dönemin Alman Başbakanı Bismarck, İkinci Abdülhamid için Avrupa'nın en büyük diplomatıdır diyor ifadelerini kullandı. Dünyanın son hükümdarı, son evrensel imparatoru 2. Abdülhamid Han'dır diyen yine İlber Ortaylı'dır. 2. Abdülhamid Demiryolu, ziraatın ıslahı ve okullaşma projesine ve maliyetlerine paralel olarak Avrupa devletleri arasında entrikacı bir politika güttü. Alman İmparatorluğu'nun kurnaz başbakanı ve o imparatorluğun tarihteki yegane diplomat olan Bismarck'la baş eden bir tek odur. Doğrusu diplomaside Tanzimat ekolünün ilklerini ve yöntemini iyi benimsemiştir. Abdülhamit beklenmeyen olaylara saltanata çıktı. Önce Abdülaziz Han halledildi ve ardından şüpheli intiharı söz konusu oldu. Erken tahta çıkan, zeka ve yetenekleri itibariyle bütün Avrupa hanedanlarını bile hayran olduğu Sultan 4. Murat çok çabuk ruhi bir hastalığa düçar oldu ve 3 ay sonra o da halledildi. Osmanlı tarihinin 3 imparatorlar yılı içinde sıra Şehzade Abdülhamid Efendi'ye gelmişti. Mithat Paşa'yı anayasa taraftarı olduğuna ikna etti ve Kanunu Esasi ilan etti. İmparatorluk birçok bürokratın, hanedan üyesinin ve askerin taraftar olmadığı Rusya Savaşı dolayısıyla bir yıkımla karşılaşmıştı. Rusya'nın aşırı istekleri Bismarck ve asıl önemlisi İngiltere'den Türkofil muhafazakar Başbakan Disraeli'nin müdahalesiyle önlendi. Berlin Kongresi, Türklerin Avrupa'dan atılma projesini tahfif etti. Rusya tarihinin en akıllı Dışişleri Bakanı olan Gorçakov'un da Berlin Kongresi'ndeki deyişiyle bu kadar asker ve para boşuna hedef edilmişti. Her şeye rağmen birkaç yıl sonra meşhum 2. Alexander suikastından sonra tahta çıkan 3. Alexander barışın önemini kavramıştı. 2. Abdülhamit Demiryolu, ziraatın ıslahı ve okullaşma projesine ve maliyetlere paralel olarak Avrupa devletleri arasında entrikacı bir politika güttü. 33 yıl boyunca Suriye, Filistin, Lübnan ve Anadolu'da yaptığı yatırımlar ve okullar bu bölgelerde sempati kazanmasına yardımcı oldu. Balkanlarda hakim olan komitacılıktı. Bütün yapılan sadece Bulgar, Sırp ve Rum ulusalcılığına kapaklanan komitacıların birbirini yemesinden dolayı Balkanlarda dengenin sağlanması olmuştur. İkinci Abdülhamit'in en büyük sorunu da günden güne ayaklanan ve uyanan Ermeni ulusalcılığıydı. O yıllardaki arşiv kayıtlarına bakılacak olursa cuma namazlarından sonra Ermeni teröristlerin cami bastığı bile görülüyor. Hakan herhangi bir büyük Avrupa devleti gibi zecri tedbirler uygulayabilme durumunda değildi. Sorun doğudaki aşiretler ve Ermeni komiteleri arasındaki kavgayla devam etti, gitti. İktisadi hayatın dengesi her şeye rağmen sonraki zamanda aranmıştır. Hakan'ın Selanik'teki sürgünü kısa sürdü.
Balkan Harbi'ndeki padişah da İstanbul'a nakledildi. Beylerbeyi, hükümet üyelerinin bile zaman zaman padişaha danıştığı yer oldu. 1918 yılı Şubat'ının başlarında cenazesi dedesi 2. Sultan Mahmud'un türbesine nakledilirken resmi törene bütün devlet erkanı katıldı. Güzergahta bekleyen halk hüzünlüydü. Binaların penceresinde seyreden kadınlar onu ağlayarak uğurladılar ve mevcut idareyi protesto için bu bir vesile oldu. Türkiye tarihi çelişkilerle doludur. Siyaset adamlarının birçoğu için keskin ve tek renkli hüküm vermek çok zordur. Başarıları ve başarısızlığıyla Sultan II. Abdülhamid Han devri modern Türkiye'yi oluşturan bir parçadır. Muhakkak ki dirayetli bir padişahtı. İsmi sadece imparatorluğun içinde değil, imparatorluk dışında yaşayan Türk ve Müslüman halklar içinde bazen bir umut ışığı olmuştur. Bu nedenledir ki Şam-Medine arasında dönemi için muazzam bir yatırım olan demiryolunu içten çok dıştaki Müslümanların ve Türklerin ianeleriyle gerçekleştirebildi. İsmail Gaspıralı'nın Tercüman gazetesi gibi dış Türkler dünyasındaki liberal organlar dahi onu zaman zaman methetmekten ve bağlılık göstermekten vazgeçmemişlerdir. Şüphesiz ki amansız bir iç ve dış muhalefet de söz konusuydu. Bu muhalefeti bastırmak ve kontrol etmek konusunda da döneminde kendine özgü yöntemleri vardı. Abdülhamit devrinin her 24 saati bin muamma ile doludur. Nelerle, kimlerle uğraştığını bugün hala çözmeye çalışıyoruz. Bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.